Şimdi Rotorua'da kalacağımız yere geldik aslında, otele de bir çıkıp yürüyüş yapalım dedik. Saat erkendi daha. Ee, burası normal bir park. Şehrin içerisinde bir park. Özel bir alan değil yani. Ama parkın içerisinde e, termal alanlar bulunuyor.
Şöyle.
Şöyle gösterelim hemen. Buralar su yüz derece civarında. E, girilmiyor tabii ki parkın içerisinde olduğu için. Fakat bu parkta özellikle yani bir sürü var. Şurada ileride var. Arkamızdaki var. Onun arkasında bir tane daha yer var. Hemen bu arkada, orayı da gösteririz şimdi.
Hatta oraya da geçeyim ben yavaştan.
Aynen.
Tuhaf, parkın içinde böyle bir şey rastlamayı beklemiyordum ben.
Ya bu bölge zaten direkt termal bir bölge olarak geçtiği için her yerden sıcak su var. Hatta otelin orada kanalizasyonların
Ha, evet, onu gördük. Kanalizasyonlu kapakların üstünden buharlı su çıkıyor.
kanalizasyondan e, dumanlar çıkıyor.
Evet, buharlı su neyse, dumanlı.
Yani yerin altında tabii sıcak su olduğu için çıkış noktalarından bir tanesi.
Şimdi bu sağ tarafımızda yine şöyle dumanlı bir alan. Şöyle geliyorum.
Aynen.
Şöyle. Sol tarafımızda da bir tane var. Ve derin de yani su. Sol tarafından özellikle şuradan belli oluyordur. Yani çok böyle küçücük bir gölet gibi de değil. Anlamadım.
Su fokurduyor zaten.
Hmm, onu da gördüm. Kenarları da zaten beyaz olmuş taşları. Böyle değişik. Şaşırdık.
Değişik bir yer burası. Hatta bak şurada giriyorlar. Ayaklarını sokmuşlar.
Aa,
Şöyle arkamda bir alan var. Burada oturmuşlar. Oturma yerleri var. Aynı şekilde bu arkamda da böyle yer var. Bunların hepsi termal su olduğu için buralara ayaklarını sokuyorlar. Değişik. İnsanlar parka geldiği zaman termal suya girme <laughs> şansını buluyorlar burada. Nasıl sıcaklığı?
sıcak. Yani yakmıyor şu an tabii orası ama sıcak bir su var.
Sıcak mı? Parkın içerisinde böyle ayaklarını en azından sokabilecekleri bir alan oluşturmuşlar. Burası onlardan bir tanesi. Hemen şöyle göstereyim arkamda. Görüyorsunuz buharları. Burası yüz derece. Hatta şurada yazmışlar.
Hmm, temperature bayağı sıcak.
yüz derece. Atlamayın, zıplamayın, girmeyin <laughs> gibisinden. Tabii bu duman ileride de var.
Bu arada ileride de var.
Aynen. Bu dumanlardan tabii bir koku da geliyor. Bize daha önce Rotorua'da var bu koku özellikle. Ee, gelmeden önce bir iki böyle Yeni Zelandalı'yla konuşma şansımız oldu. Onlar da bize ilk söyledikleri şey zaten Rotorua'yla. Hani Rotorua'ya girdiğiniz zaman bir
Ağır bir koku sizi karşılayacak.
ağır bir koku karşılayacak demişlerdi. Gerçekten var o koku. O kokunun da sebebi bu dumanlardan kaynaklanıyor.
Ya içindeki artık madde neyse, hangi madde bilmiyorum o kadar detayında.
Yani bu sıcak su, evet. Şöyle arkamızda da var bir tane daha. Burası da aynı şekilde.
Hemen karşımızda kalan kısımda şöyle arkamda yine var. İki tane yan yana var hatta orada.
Şurada da var yine küçücük bir alan. Onu da çevirmişler.
Oh, şurada bir tane küçük var. Bu alanları hep çeviriyorlar. Şu şekilde çitlerle çeviriyorlar.
Bir tanesini çevirmişler etrafını.
Gel bakalım ona da.
Böyle havuz gibi.
Yani normal şurada ana yol var mesela. Hemen yolun kenarında bir park burası. Yani böyle ufacık mesela. Ama sıcak su kaynağı.
Belli ki yükseliyor bu. Yükseldiği için çevrilmişler.
Evet, etrafını çevirmişler.
Çünkü etrafı da böyle kireç gibi bembeyaz olmuş zaten belli yerlere kadar.
Hani bunların zamanları vardır büyük bir ihtimalle yükseldiği vesaire. Ona göre çevirmişler etrafını da. Bak burası mesela bayağı hareketli.
Kokuyor bu sefer. Aa, burası çamur gibi.
Evet.
Bayağı fokur fokur. Artık su, suyu olayı bitmiş burada.
Evet, çamur, çamur olmuş. Yarın da zaten gideceğimiz yerlerden bir tanesi de volkanik bir alan olacak. Orayı ziyaret edeceğiz yarın da. Ee, umarız oralarda güzeldir ki ben güzel olduğunu düşünüyorum.
Oralar tabii daha direkt yani bu şekilde park değil de volkanik vadi diye geçen yerler.
Aynen.
Şurada da küçük yine bir tane daha var. Bazılarının içinde su yok. Çamura dönmüş artık. Kaynıyor ama şöyle.
Evet.
Yani yapraklar var sadece ama.
Oralar haritada da bu arada artık çamur havuzu olarak görünüyor bazıları.
Hmm. Sesi geliyor ama yani hem görünüyor kaynadı hem de o fokurtu da geliyor.
Aynen.
Evet, şu an gördüklerimizden en büyüğü bu oldu. Zaten o şeyler görünüyor böyle sanki yağmur yağıyormuş gibi bir fokurtu var. Onlar bayağı belirgin.
Şimdi burası çok güzel bir manzaraya sahip. Arkada dağlar var. Dağların oradan da bu arada dumanlar çıkıyor. Muhtemelen oralarda da var. Şimdi bir noktadayız. Sağımızda var. Burada. Arka taraftan dumanlar bayağı yükseliyor.
Şurası. Şunlar bulut değil, duman şuradakiler.
Aynen. Orada çok fazla var. Dağların orada var dedik. Bir de şurada çok büyük var. Bir oraya bakalım, gidelim gösterelim. Bayağı büyük görünüyor burası. Şu tarafta var. <laughs> Yine geliyor. Yani şehrin her yerinden bu termal kaynakların olduğu dumanlar yükseliyor. Termalden kaynaklanan dumanlar yükseliyor. Bu kokunun sebebi de, şehirdeki kokunun sebebi de bu. Yani şehir tamamen termal kaynağından çıkan buhar kokuyor.
Böyle kokuyor.
Onun kokusu da tabii pek iç açıcı bir koku değil. O yüzden biraz kötü kokuyor. Bak şurada ufacık bir yer var.
Hmm, gördüm.
<laughs> Oradan, aynen oradan duman çıkıyor.
Şurada minnacık. Oraya tekrar gidelim. Belki or görünüyordur. Çünkü etrafı kapalı değil oranın.
Bakalım aynen. Burası komple büyük bir yer.
Biraz öncekine en büyük diyordum. Bu daha da büyük çıktı.
Aynen.
Ya da şöyle ileri mi gitsem acaba? Sıcaklığı da yüzüne vuruyor insan.
Aynen öyle. Yani yüz derece. Burada da belirtmişler yüz derece diye. Burası az önce gösterdiğim yer. Çok büyük. Şuradan bak. Su akıyor artık aşağılardan bir yerlerden <laughs> yolunu buluyor.
Ya buradan akan su zaten şuradan. Büyük ihtimalle şöyle alttan bir yerden geçiyor, diğer yerlere geçiyor. Çünkü şuradan da duman çıkıyor yine.
Ay şurada. Oradan da çıkıyor. Böyle çok güzel bir yer. Şehrin içinde.
Ya bu kadar kolay ulaşılabilir olması da çok güzel.
Evet.
Yani çok yüksek ya da çok böyle meşakkatli yollardan geçmiyorsun.
Aynen öyle. Ya zaten burada Rotorua'da hep böyle volkanik alanların işte kraterler, sıcak su kaynakları vesaire. Hani o tarz yerleri görmek istiyorsanız genelde buraya gelmeniz gerekiyor. Hani Yeni Zelanda'nın her tarafında belki bunu görebilirsiniz ama bu bölgede yoğun olarak bulunuyor bunlar. Biz de geldik. Bugün burada geçiriyoruz. Burada kalacağız zaten. Yarın büyük bir volkan krateri varmış. Oraya ziyarete gideceğiz.
Kayzerleri, volkanik vadiyi göreceğiz.
Kayzerleri, aynen onları göreceğiz. Orası kanalizasyon şeyi de olabilir bak. Gider olabilir. Burada az önce söylediğim gibi kanalizasyondan da sıcak sular çıkıyor.
Dumanları çıkıyor buharı.
Dumanları çıkıyor. Yani şehrin her yerinde bunlardan var. İlk bulduğu boşluktan o dumanlar mutlaka çıkıyor. Güzel bir yer. Yavaş yavaş dönelim geriye artık biz de. Bakalım yarınki yerleri keşfetmeye, araştırmaya başlayalım ufaktan. Burası bu kadar. Gelmek isteyenler için parkın adını söylemedik. Şimdi parkın adını da hemen paylaşalım. Telaffuzunu tabii ki mutlaka yanlış söyleyeceğim büyük bir ihtimalle. Kuirau Park diye. Şöyle gösterelim. Şurası. Biz şu anda buradayız. Parkın girişi buradan. Ama şu yan taraflarda da araba park edebiliyorsunuz.
Hmm.
Burası zaten direkt Rotorua'da.
İsmi nerede yazıyor?
Burası Rotorua. Rotorua'nun içerisinde şurası. Kuirau Park. Gelmek isteyenler haritadan burayı aratıp burayı ziyaret edebilirler arkadaşlar. Tavsiye ederiz. Burası gerçekten çok güzel. Hem etraf çok güzel, yeşilliği çok güzel. Doğal güzelliği var. Aynı zamanda böyle termal kaynaklar da var. Eğer ilginizi çekiyorsa Auckland'da Rotorua'ya gelip bu parkı ziyaret edebilirsiniz.